Tamamdır beyler, geldim.
Jett grounded.
Ben asist yaptım.
Has siktir. Ben mid sezdim hocam.
Mi kırdı?
Oo!
Here. Bana da lazım. En çok bana lazım.
Kanka Cypher attım K B. Daha low.
Spike düştü.
Spike
Spike down A. One enemy remaining.
Ya anne kanka malsın.
Last player standing.
Oğlum. Girmiş kanka Helal lan sana.
Vurdun.
Domi lan. Kanka.
Seyit canın var mı?
For you.
Oy.
One enemy remaining.
Oy. Bekle kanka ya.
Kanka Heaven smokluyorum, bir sakin olsana.
Enemy remaining.
Oha!
Lan, Smoke da smoke mu kanka?
Oha!
Nereye?
Blocking sight. Healer down.
Bizim Brimstone.
Bizimki.
One dead.
Short short short. İkisi de short.
One enemy
O da short.
Dört mermi, bir mermi yeter.
Longa dolandı bile. Longa dolandı bile.
Bir mermi. Oy! Abi.
Old buldum ya.
Geber.
Mide düşüyor mide.
Calling up my tripper.
Aynen.
Backside var Arda. Tam yok.
Seyitcan, Seyitcan.
Kanka
Kur. Brim kur.
Birim sensin Arda. Yanıyorum yanıyorum.
One enemy remaining.
Bela sal, bela sal, bela sal. Bela sal, bela sal, bela sal, bela sal, bela sal, bela sal.
Double door, double door.
yüz yirmi.
Sal sal sal. Yanıyorum lan, yanıyorum. Kanka yetmiş canda can mı istedin sen az önce?
Kanka isteyemez mi?
Be faster. You should run.
Hata yapma.
One down.
Oy Tuna sen ne diyorsun? Kaç kaç kaç. Kaldır beni, beni kaldır. Right mısın?
Nice bu arada.
Ha evde eve mi geliyor?
Eve gelme oğlum. Allah ölüyorum.
Oğlum, oğlum ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Telefon arkandan geliyor.
Ya gerizekalı herifsin sen ya. İğrençsin. Leşsin.
Abi üç yüz altmış attım, tüm kalibrasyonum kaydı bile diyorum.
İki mermi.
Oh. Oh. <laughs> Buna da flick attım lan.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Abi o ne ya? Sage'e yüz dört vurdum.
Var kanka, oyna oyna.
Nasıl ölmedim lan?
Harbi nasıl yaşıyorum lan hala?
Arkanda adam var.
Sage duvarın üstünde. Duvarın üstünde, Sage duvarın üstünde. En son, en son.
Oğlum pingim var la.
İkisini
Yok yok, pingim falan yok.
Oğlum T P atıyorum.
Şöyle var.
Kaybetmenin imkanı yok.
Spike planted. One enemy remaining.
Helal longta longta longta.
Ne, ne yapıyor lan orada?
Tamam geldi geldi tamam.
Kanka ping.
Kelimini al. Kelimini al.
Öyle bir anlaşmamız var.
Acelem var benim.
beş on iki olması lazım.
Anneni ama kanka Jet anneni.
Bu arada adam
Kanka Viper'dan kork.
Gel çabuk gel çabuk.
Ya he kendi he.
Koru koru koru.
Kanka herkes ben, ben olayım ya. Fena sal. Bu Reaver ve Yağmacı Vandal ve Ventail bana
Reaver'la yağmacı.
Bela sal ne olur ya.
Bela çalma Express'i in the building hocam.
Ne olur, ne olur ya.
Kitchen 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 burada.
Yes.
Lol.
Ya oğlum vursana da şunu.
Ben